Arkadaşlar merhaba. Bugün AutoCAD 2020 üzerinden çizeceğimiz teknik çizimimiz burada. Pervane gibi bir çizim herhalde bu. Bunu çizeceğiz. Çizime direkt başlıyorum. Öncelikli olarak 160'lık poligonumu oluşturacağım. Poligonuma tıklıyorum. Kenarını belirttim. Başlangıç noktası <clears throat> içinde dışında mı olacak diyor. Dışında olsun. 80 olacak değil mi? Şöyle bir kontrol edelim. Dimension'dan 160'mış. Sıkıntı yok. Daha sonra merkezi bir çapı 50 olan çember var. Bunu çizelim. Geldim şu şekilde. Çapım kaçtı? 50. Şöyle çizdim. Son olarak ne kaldı? Şuradaki yarıçapı 90 ve 50 olan çemberler kaldı. İlk baş yarıçapı 90 olanı oluşturalım. Çünkü onu oluşturma nedenim, dikkat ederseniz yarıçapı 50 olan çemberin başlangıç noktası burası ise bitim noktası şöyle geliyor. Tam yarıçapı 90 olan arkın başlangıç noktasına tekabül ediyor. O yüzden ilk baş bunu çizer ve çoğaltırsam diğerinin başlangıç ve bitiş noktasını öğrenmiş olurum. Geriye sadece başlangıç, bitiş, radius komutu ile ark yayı çizmek kalır. O yüzden 90'ı hemen oluşturalım. 90 oluşturmak için bir defa şuradan geçiyormuş 90. Ne yapacağız? Şöyle radius'u seçtim. Şurayı bir 90 oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi ben biliyorum ki şurada bir yerdeymiş bunun merkezi. Ben biliyorum ki bu noktanın şuralardan herhangi bir noktadan yarıçapı 90 olan bir çember çizersem tam olarak buradan geçecektir. Şimdi geldim. Şurada bir yerde diye şekilde rastgele şöyle 90 çiz. Gördüğünüz gibi buradan geçiyor. Şunu bir siliyorum. Buna gerek kalmadı. Trimleyeceğim şimdi. Şuraya da trimleyelim. Şimdi ilişkilere geliyorum arkadaşlar. Şurayı bir sabitliyorum. Çünkü buranın hareket etmesini istemiyorum. Buna da teğetmiş arkadaşlar şekle göre. Bakar şöyle geliyor. Teğetlik ilişkisi var şurada. Şimdi ne yapacağız? Tanjant tıkladım. Bu sabit kalacak. Bu hareketli olacak. Bu şekilde bir teğet ilişkisini bana verdi. Yarıçapını da kontrol edelim. Ve 90 oldu. Gördüğünüz gibi yarıçapta da herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Yani yarıçapı bozmadan verdi bunu. Şimdi trim işlemime devam ediyorum. Enter sağ klik dedim. Burayı trimledim. Şu ilişkiyi kaldıralım.
O kalkması olur. Ona gerek yok. Şimdi bunu çoğaltacağız arkadaşlar. Ne kadardı? 1, 2, 3, 4, 6 tane arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Polar array'e geldim. Tıkladım. Enter'a bastım. Neye göre? Buraya göre. Adet kaç? 6. Okey. Şimdi diğer yayımızı çizelim. Onu da neyle çizecektik? Başlangıç bitiş radius'la. Benim başlangıcım burası. Böyle yaklaşıyorum. Şöyle bakın. Tam kesiştiği yeri yakalıyor şurada. Geliyorum. <clears throat> Buradan başlıyor. Burada bitiyor. Yarıçapım kaçtı? 50. Enter dedim. Daha sonra bunu da hemen çoğaltalım. Neye göre? Buna göre kaç tane? 6 tane. Okey dedim. Ne kaldı geriye? Sadece trim işlemlerimiz kalmış. TR Enter sağ klik diyorum. Şuradaki trimlerimizi alamayız bunu çünkü trim yapacak bir şey kalmadı. Şu an şeklimizi oluşturduk. Hadi bir de renklendirmesini yapalım. Şöyle magenta değil de blue olsun. Yok. Sarı olsun ya. Sarıyı verdik. Şurayı da değiştirelim. Center yapalım. Rengini de blue yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi çizimimizi tamamladık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.